Evet sevgili izleyicilerimiz, yine er meydanına indik. Yanımızda tabii ki güreş olan meydanda Cazgır'da olur.
Tamam.
Yanımızda Cazgır. Sizi bir tanıyalım.
Ben e, Tarihi Kırkpınar Cazgırlarından e, Sabahattin Erdoğan. Tarihi Kırkpınar'da görev yapıyorum. E, Türkiye Türkiye'nin genelindeki bütün güreşlerde e, görev alıyorum. Şu anda altı yüz elli sekizinci e, Antalya Elmalı Yeşilyayla güreşlerindeyiz. E, ikinci gününde. E, Allah'ın izniyle de bugün güreşleri sağlıklı bir şekilde yapıp yarın finallere e, bırak, bırakacağız.
Ben şunu sormak istiyorum. Yani şimdi buraya nerelerden kaç güreşçi katılım, katılım yapıyor?
E, şu anda Elmalı güreşleri Türkiye'nin ikinci büyük güreşi olduğu için, yani Tarihi Kırkpınar'dan sonra ikinci, tarihi de e, Elmalı'nın Tarihi Kırkpınar'dan dokuz yıl daha eski. E, Tarihi Kırkpınar güreşleri bu yıl altı yüz kırk dokuzuncusu yapıldı. E, Elmalı güreşleri ise altı yüz elli sekizincisi, arasında dokuz yıl var. Yani e, tarih olarak da Elmalı güreşleri e, Kırkpınar'dan eski ve geleneksel bir güreş, tarihi bir güreş. Onun için Türkiye dört, e, Türkiye'nin dört bir tarafından Elmalı güreşlerine katılım büyük yani. E, bugün burada e, en az yani bin pehlivan, e, binin üzerinde pehlivan güreş yapacaklar ve Türkiye'nin dört bir tarafından da katılım var yani. Her taraftan pehlivanlar geliyor.
Çoğunluk nerede?
E, şimdi e, güreşin e, e, çok yani e, güreşe e, önem veren bölgeler e, Tokat, Samsun, Kocaeli Karamürsel, e, Manisa, Antalya bölgesi, e, İç Anadolu'da e, Ankara, Ankara bölgesi, Çankırı bölgesi, bu bölgelerden çok katılım oluyor.
Yani ortalama binin üzerinde güreşçi.
Bin üzerinde pehlivan.
Bugün de hepsi biz sürekli programda söyledik. altı yüz elli sekizincisi Elmalı Yeşil Yayla yağlı güreşleri.
Evet. Evet.
Gerçekten muhteşem geçiyor. Biz biraz görüntülerimizde aldık.
Tabii. Tabii.
Şimdi e, cazgır derler. Yani cazgır biz biliyoruz. Belki bilmeyenler olur ekran başında sevgili izleyicilerimizden.
Evet.
Anlamı, manası ne cazgırın?
Cazgır'ın manası, e, cazgır e, mana olarak e, dua, duacı deme, e, tarihteki manası, anlamı budur yani. Dua eden. E, ilk e, tarihi Kırkpınar baş, e, güreşleri başladığı zaman e, pehlivanları salavatlayan, pehlivanları er meydanına, çayıra salan ve onlar için dua eden, maniler okuyan kişidir cazgır. E, cazgır e, yağlı güreşin olmazsa olmazlarındandır yani. Nasıl pehlivan e, sahada olmazsa güreş olmaz, e, ne bileyim hak, e, hakem olmazsa, e, yani cazgır da güreşin, yağlı güreşin e, temel e, unsurudur.
Cazgır da olmazsa olmazsa olmazlarından birisidir.
Temel ögesidir tabii, olmazsa olmazdır yani.
Peki şunu da e, sorayım ben. Şimdi buraya e, galiba bir, birazdan bir iki saate kadar herhalde e, Türkiye, onu da onları da alayım.
Başpehlivanlarımız saat birde e, meydana çıkacaklar.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün e, tarihi Kırkpınar'da güreşen elli dört tane başpehlivanın tamamı Elmalı güreşlerinde kol bağlayacak. Herkes burada yani. E, tam kadro Türkiye'deki başpehlivanların tamamı Allah'ın izniyle bugün burada güreşecek yani.
Onlar da güreşlerini yapacaklar.
Hepsi, hepsi burada yani. Hepsi, hepsi burada güreşlerini yapacaklar ve burada e, muhteşem güreşler bekliyoruz yani. Güzel güreşler e, bekliyoruz.
İnşallah diyoruz. Sakatlık çıkmadan, kazasız belasız.
İnşallah kazasız belasız güreşleri bitiririz. E, hem de atasporumuza yani e, öncülük eder baş, pehlivanlarımız. Ben e, çok teşekkür ediyorum e, bu göstermiş olduğu yağlı güreşe ilgiden dolayı federasyonumuz adına da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Cazgır'ımızın söylediği gibi e, bugüne kadar Türkiye'de şampiyon olmuş elli dört tane güreşin baş pehlivan, baş pehlivanlarımız da birazdan güreşlere katılacak.
Baş pehlivan.
Onları da hep birlikte izleyeceğiz. Peki ben şunu da ekleyip bitireceğim. Ee, bu siz dua dediniz, cazgırlık.
Evet, evet.
Bizim mikrofonumuza bir beyit.
Bir beyit mi okuyayım? Okuyayım. Bir beyit okuyayım. Pehlivan, pehlivan. Buna er meydanı derler. Pehlivanlar hanesi ciğer sökerdi. Tarihi Kırkpınar'a yirmi altı yıl baş pehlivan olmuş.
Tüm pehlivanların dikkatini.
Kel Aliço'nun kemanesi.
Aslan dışı, Yıldız bir, Yıldız iki, Yıldız üç boylarında yine
Ta okyanustan gelir o muhteşem dev Koca Yusuf'un sesi. Kurt Dereli Mehmet'imi sorarsan ülkeme, vatanıma, milletime mal olmuş pehlivanlık efendisi.
iki, üç boylarında tekrarlıyorum. Yıldız bir, Yıldız iki,
Allah Allah illallah Muhammeden Resulullah.
minik üç boylarında finale kalan dört kişi kalan pehlivanlar
Yiğit Türk aslanlarına canı gönülden hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
istirahate çekilebilirler.
Dillerinize sağlık. Evet sevgili izleyicilerimiz, birazdan baş pehlivanların güreşlerinden geçeceğiz.
Yine teşvik, toz koparan, deste küçük, deste orta.
Güreş görüntüleri sizlere baş başa bırakıyoruz.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Bayram Ertan'a pasif güreştiğinden dolayı kule hakemliğince bir ihtar verilmiştir. Arz olunur. Pehlivan, baş pehlivanlık müsabakalarında Ali Gökşen'e ve Ahmet Kavakçı'ya pasif güreştiklerinden dolayı birer ihtar verilmiştir. Arz olunur.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Kumluca Belediyesi'nin pehlivanı Hasan Tuna galip. Baş pehlivanlık müsabakalarında iki bin altı yılı tarih Kırkpınar Baş Pehlivanı Belek Belediyesi'nin pehlivanı Osman Aynur galip. Baş pehlivanlık müsabakalarında Bayram Ertan'a pasif güreştiğinden dolayı kule hakemliğince bir ihtar verilmiştir. Arz olunur. Pehlivan, baş pehlivanlık müsabakalarında Ali Gökşen'e ve Ahmet Kavakçı'ya pasif güreştiklerinden dolayı birer ihtar verilmiştir. Arz olunur.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Kumluca Belediyesi'nin pehlivanı Hasan Tuna galip. Baş pehlivanlık müsabakalarında iki bin altı yılı Tarih Kırkpınar Baş Pehlivanı Belek Belediyesi'nin pehlivanı Osman Aynur galip. Baş pehlivanlık müsabakalarında Bayram Ertan'a pasif güreştiğinden dolayı kule hakemliğince bir ihtar verilmiştir. Arz olunur. Pehlivan, baş pehlivanlık müsabakalarında Ali Gökşen'e ve Ahmet Kavakçı'ya pasif güreştiklerinden dolayı birer ihtar verilmiştir. Arz olunur.
Evet sevgili güreş severler, Tarihi Elmalı güreşleri sona erdi. Başpehlivan Osman Aynur, Tarihi Elmalı'nın başpehlivanı oldu. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü
Evet, yine üçüncü baş pehlivanlarımıza kupalarını Güreş Ağamız Yayın Yapı Limite Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemal Ekşi Bey takdim ediyorlar.
altın kemeri takdim ediliyor. Coşkuyla alkışlıyoruz arkadaşlar. Coşkuyla alkışlıyoruz.
Kıymetli güreş severler, üç yıl üst üste altın kemeri kazanan baş pehlivan Elmalı Güreşleri altın kemerinin ebedi sahibi olacaktır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, tarihi Elmalı altı yüz elli sekizinci yağlı güreşler bitti. Şampiyonumuz yanımızda, ben fazla laf uzatmak istemiyorum çünkü durdurmuyorlar. Evet, duygularınızı alayım ben şimdi.
E, Vallahi çok sevinçliyim. E, çünkü hakikaten buraya hazırlanmak için bir aydır kamptaydık. E, Edirne'nin rövanşları dediklerimiz olaylardan bir tanesi. Yani Edirne'den daha eski olduğu için ya bizim için bu Antalya bölgesi için hakikaten e, bir Kırkpınar da burasıydı. E, Edirne'de yapmak istediklerimizi istediğimi bu Elmalı e, seyircisinin önünde e, güreşimi göstererek yaptığıma inanıyorum. Ve buradan da e, bütün Türkiye'deki güreş seyircilerine, televizyon başında olan e, veya e, bütün Türkiye'den gelen güreşçilere çok teşekkür ediyorum. Şey, güreş severlere çok teşekkür ediyorum.
E, bu kemeri bütün Türkiye'ye, Antalya, Akdeniz'e ve Gaziantep, e, Gaziantep'lere hediye ediyorum.
Şu an ekran başındaki izleyicilerimize böyle bir güreş izlettiğiniz için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Gerçekten muhteşem bir organizasyon.
Ee, biliyorsunuz ki e, güreş seyircileri sabah saat dokuzdan işte bu akşam bu saatlere kadar yedilere sekizlere kadar hiç kıpırdamadan güreş izleyen e, seyirciler.
Evet.
Bu seyircilerimiz e, Edirne'den, Kars'tan, Gaziantep'ten, Ankara'dan, İstanbul'dan gelen seyirciler. Yani hakikaten e, uzun yollardan kat, kat edip de bu güreşleri seyretmek e, seyretmek için gelen insanlardı.
Biz Gaz
Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani burada yalnız bırakmadıkları için bizi.
Biz Gaziantep'ten geldik. Dört günden beri buradayız.
Evet.
Gerçekten de çok yorulduk.
Evet.
Buradan ben e, Elmalı Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Altıntaş'a çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten müthiş bir organizasyon hazırlamış. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben
Müthiş müthiş güreş sergilediniz. Ekran başındaki izleyicilerimize izlettiniz. Ben sizleri tebrik ediyorum.
evet abi. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Siz de Gaziantep'ten geldiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Çünkü Gaziantep bölgesinde yani e, ulusal kanallar hariç e, hakikaten e, Gaziantep seyircilerine böyle bir güreşi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun e, yollardan geldiniz.
Buna değer. Bu ata güreşimize, bu ata sporumuza buna değer.
Hakikaten Atasporumuz altı yüz elli senelik.
Yani bin kilometre değil de elli bin kilometre yol kat eder, yine geliriz, yine sizlere görüntüleriz.
Sağ olun. İnşallah ben sizi de e, Edirne e, güreşlerine de sizi bekliyorum. Hakikaten orada da bir panayır alanı gibi çok e, büyük güreşler var. İnşallah orada da görmek istiyorum sizi. Çünkü bizim olimpiyatımız.
İnşallah diyoruz. Ben buradan, ben buradan Elmalı bir, buyurun.
Bir şey söylemek istiyorum ben. Şimdi son yılların, son yılların, son yılla, yılın yani yani yıllar boyunca ben bu güreşin içerisinde yani yirmi yirmi iki senedir devam ediyoruz.
Babasıymış sevgili izleyicilerimiz.
Ama bu kadar güzel, bu kadar ciddi, mertçe, yiğitçe, hiçbir, hiçbir yüre, yüreklice hiçbir zaman hiçbir e, çayırda güreş olmadı.
Yürekçe
İlk, ilk olarak Elmalı'da Elmalı, Elmalı Belediye Başkanı'nı tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir e, şey e, organize etti.
organizasyon hazırlamış.
Evet.
Yani e, takdire yani değer yani çok güzel yaptı ve bunun devamını
Söylenecek tek kelime yok.
Evet, evet, evet.
istiyoruz ve Elmalı güreşlerinin biraz daha biraz daha canlanmasını istiyoruz. Yani buna buna devlet de el atmasını istiyorum.
İnşallah seneye bunlar da olacak inşallah.
Devletin el atmasını istiyoruz biz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, söylediğimiz gibi gerçekten muhteşem bir organizasyon, muhteşem güreşler izledik. Buradan ben tekrar Elmalı Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Altıntaş'a tekrar teşekkür ediyorum.
Kol kola, el meydanında şerefleri yapıyorlar. Sizleri selamlıyorlar. Hoşçakalın diyorlar. Onları coşkuyla alkışlayalım. Danışman vursun. Yıldız iki boyu sona erdi. Yıldız iki boyu birincisi Enver Turan Çetin birinci olmuştur.
Evet sevgili güreşseverler, her meydanımızda Evet sevgili güreşseverler, yüz on bin lirada Sayın Kemal Ekşioğlu'na ağırlık ihale olmuştur. Babalar olsun aşkıyla. Evet.
iki bin on yılı Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet İş Ekrem Yavuz kurasını çekiyor.